Merhaba arkadaşlar, Mıçı T V kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün Antalya Cam Piramit'te olan Birdik Bin Olduk Nuraylar toplantısına biz de konuk olduk. Kurucusu ve katılımcılarıyla güzel bir röportaj sizleri bekliyor. Haydi videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, şu an grup kurucusuyla birlikteyiz. Sizi bir tanıyalım isterseniz.
Ben Nuray Pakatçı. Denizli'den Antalya'ya geldim bugün. Ee, kurucu grup başkanı olarak. Ee, inşaat mühendisiyim. Ee, grubu kuran kişiyim. Nuraylar grubunu e, yaklaşık Mart iki bin yirmide başladık aktive etmeye. Şu anda sanal e, medyada yaklaşık, sosyal medyada yaklaşık e, dokuz yüz yetmiş iki Nuray olduk. Zaten e, hedefimiz birdik bin, bin olduk sloganıyla çıkmıştık. Çok az bir şey kaldı. Çok kısa zamanda bin olacağız. Hatta binleri de geçeceğiz. Onu düş- o şekilde düşünüp görüyorum. Genellikle bana e, bu grup kurma fikri nereden geldiği soruluyor. E, şöyle, e, tabii biz belli bir yaşa geldik ve geçmişten beri hep yaş isimlerimizin karakterimize yansıdığını düşünen biriydim. Böyle olduğu için de e, geçmiş yıllara şöyle bir dönüp baktığımda aslında Nuray isminin anlamı şudur: nur, ışık saçanlardır, ışık saçan aydır. Bunu ben şöyle yorumladım. Aydınlatan, yol gösteren, elinden tutan, bilgisini, düşüncelerini, tecrübelerini paylaşan demek anlamındaydı. Buradan yola çıkarak, e, tabii biz bu arada kendimizi unuttuğumuz eksik yönlerimizi de gördüm. Bu, bu şuydu, de, sürekli etrafımızdakilere hep ışık saçmışız. Biraz kendimizi ihmal etmişiz. Bunu fark ettiğim için diğer Nurayların da bunun fark etmesini istedim. Fark etmiş olanlar vardır belki diye düşündüm. Nurayların özelliğinde e, etrafına ışık saçmak vardır. Bu ışık saçmak şu şekildedir. E, parlaklığıyla insanlara yol gösterir, elinden tutar. Mücadeleci bir ruhu vardır. Kafasına koyduğunu yapar, ilkleri sever. Ama bunun yanı sıra da hep kendini ihmal etmiştir. Hep etrafına vermiştir enerjisini. Düşeni kaldırmıştır. İhtiyacı olana ihtiyacı olanını vermiştir. Gerektiğinde e, psikolog gibi dinlemiştir. İyi bir dinleyicidir, yol göstericidir. Bunları fark ettiğimde diğer Nurayların da gecikmeden bunları fark etmesi gerektiğini düşündüm. E, fark edenler mutlaka olmuştur dedim. Fark edenlerle bir sinerji oluştururuz. Fark etmeyenlere de fark ettiririz düşüncesiyle bu yola çıktım.
Ee, çok şükür çok güzel katılımlar oldu. Türkiye'yi aştık. Bulgaristan'dan, Almanya'dan, Fransa'dan, Hollanda'dan, birçok yurt dışından da Nuraylar var grubumuzda. Grubumuza katılmanın tek şartı şudur. İsmi Nuray olacak. yediden yetmiş yediye bütün Nurayları kabul ediyoruz. Cinsiyet, ırk, renk, düşünce, bizde bunların hiçbir önemi yok. Çünkü biz bu fark, farklı görüş ve düşüncedeki arkadaşlarımızla da birlikte bir sinerji oluşturabiliyoruz. Son bir yılda bunu gördüm ve yaşadım. Bugün aramıza Antalya'dan on dört aylık en küçük üyemiz Nuray katıldı. E, Denizli'de de on yaşında bir Nuray katılmıştı. E, dediğim gibi yediden yetmiş yediye herkese açığız. Grubumuzda ayrıca altı tane beyefendi var, baylar var. E, bunlar da çok uyum sağladılar. Grubumuza renk kattılar. Bu beyefendilere de nazik ve kibar olarak grubumuzda yer aldıkları için ayrıca çok teşekkür ediyorum. Ee, tabii ki bizim bir nihai bir hedefimiz de var. Bu ışık saçanlar özelliğimizi birleştirici ve buluşturucu özelliğimizle de aslında ülkemizde kaybolmuş birlikteliği de nasıl yapılabileceğini bir örneği olabilmek ve bu ışığı da sonsuza kadar devam ettirmek. Bunun için de özellikle bin dokuz yüz altmış ve bin dokuz yüz yetmiş yıllar arasında doğanlara Nuray ismi koyulmuş. Daha sonra bu oran azalmış. Ee, bizim bir an önce yeni doğan bebeklere Nuray ismini kazandırmamız gerekiyor. Çünkü Nurayların frekansı bu frek-, dünya frekansına uyumlu olabilecek frekansta. Ee, bunları yaymaya çalışıyoruz. Bunları yaydıktan sonra da kendi içimizde bazı projelerimiz var. Belki bu bir vakıf kurmak ya da bir kooperatif kurmak olabilir. Ee, en ücradaki Nuray'ı bulup onunla hasbihal edebilmek. Eğer sıkıntıları varsa onların bir, ne, bir nebze de olsa sıkıntılarını giderebilmek. Grubumuzda her meslekten insanlar var. Şunu gördüm ki Nuraylar hepsi üretken, çalışkan ve mücadeleci ve hepsi başarılı olmuşlar. Bunları tabii ki ülkemizde daha çok ortaya çıkarıp daha çok yaygınlaştırırsak diğer kadınlarımıza da hepsi örnek olacak durumda. Bizim hedefimiz bunlar, bu kadar şimdilik. Daha çalışmalarımız devam edecek. Önümüzdeki günlerde İzmir toplantısı düşünülüyor. Hemen yirmi beş Temmuz'da İstanbul'da bir buluşmamız var. Birleştirici, buluşturucu, e, kucaklayıcı bir Nuraylar geliyor.
Bu röportajı bizimle yaptığınız için çok teşekkür ederiz.
Nuraylar geliyor. Biz bir değiliz, bin de değiliz. Gönülde coşan insan seliyiz. Dört mevsimde Samiyeliyiz. Bakın yola, Nuraylar geliyor.
Geldik bugüne neşeyle, dağları aştık dere tepe, insanca verdik el ele, bakın yola Nuraylar geliyor.
Dört mevsim geliriz dile, cemre gibi düşeriz söze. Yoktur içimizde bir hile, bakın yola, Nuraylar geliyor.
Elif'in annesi, Umud'un ablası, Samyeli esse düşer yazması, Anadolu kadını yurdun aynası, bakın yola, Nuraylar geliyor.
Evet arkadaşlar, bir röportajın daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Beğenip like atmayı unutmayın. Butonu çökertin gençler. Sizi seviyorum.